Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere eşeğe bağlı kalıtımdan yani X ve Y kromozomuna bağlı kalıtımdan bahsedeceğim. Diploid yani 2N kromozomlu canlılarda vücut kromozomlarına otozom, eşey kromozomlarına ne diyorduk? Gonozom diyorduk. Bu şekilde iki çeşit kromozom bulunuyordu diploid canlılarda. Vücut kromozomları yani otozomlar canlının saç rengini, göz rengini, kan grubu gibi kalıtsal özelliklerine ait genleri taşıyan kromozomlardır. Bir başka ifade ile cinsiyeti belirleyen kromozomlar yani X ve Y dışındaki kromozom çiftleridir. Canlıların vücut hücrelerindeki otozom sayısı 2n-2'ye, üreme hücrelerindeki otozom sayısı ise n-1'e eşittir. Yani vücut hücrelerimiz 2n sayıda kromozom taşıdığı için otozom sayısı 2n-2'ye, üreme hücreleri de n sayıda kromozom taşıdığı için otozom sayısı n-1'e eşittir. Örneğin insanların vücut hücrelerinde yani bizim vücut hücrelerimizde 2n sayıda kromozom vardır. 2n 46, 46 eksi 2 yani 44 tane otozom kromozom vardır. Bu da 22 çift kromozomu oluşturmaktadır. Evet, şöyle bir notla devam edecek olursak, erkek ve dişilerin diploid hücrelerindeki otozomlar tümüyle homologtur. Yani otozomlarımız, vücut kromozomlarımız tümüyle birbirinin aynısıdır. Otozomal kromozomlar homolog olduğundan otozomlarla taşınan her özellik iki genle belirlenir. Bu özelliklerin kızlarda ve erkeklerde görülme oranı eşittir birbirine. Çünkü otozomlar tümüyle homologtur yani aynıdır. Geldik eşey kromozomlarına yani gonozomlara. Gonozomlar yani eşey kromozomları cinsiyeti belirlerler. Cinsiyetle birlikte bazı vücut karakterlerinin genlerini de taşırlar. Az sonra bunları göreceğiz zaten. Genel olarak dişilerde gonozomlar yani eşey kromozomları XX, erkeklerde ile XY şeklinde gösterilir. Dişilerde gonozomlar tam homologtur. Yani ikisi de birbirinin aynısıdır. XX şeklindedir. Erkeklerde ise gonozomlar birbirleriyle tam homolog değildir. XY şeklindedir. Yani biri X, biri Y şeklindedir. Diploid canlılarda yani iki N kromozomlu canlılarda mesela bizlerde genel olarak bir çift kromozom bulunur. Şimdi insanda bunu gösterecek olursak dişi ve erkek toplam 46 kromozoma sahibiz. 2N eşittir 46. Dişilerde bunun 44'ü otozom yani vücut kromozomları, ikisi gonozomdur yani eşey kromozomlarıdır. Bunlar XX şeklinde gösterilir dişilerde. Erkeklere bakacak olursak erkekte de 44 kromozom nedir? Otozomu ifade eder yani vücut kromozomlarıdır. XY şeklinde olmak üzere bir çifte ne bulunur? Gonozom bulunur erkeklerde. Mayoz bölünme sonucunda gamet oluşur. Yani üreme hücreleri oluşur. Üreme hücrelerimiz yani yumurta hücrelerimiz, sperm hücrelerimiz mayoz bölünme sonucunda oluşurlar. İşte mayoz sonucunda gamet oluşurken erkekteki X ve Y kromozomları ayrı gametlere gittiğinden spermlerin yarısı X, yarısı da Y kromozomu taşır. Dolayısıyla çocuğun cinsiyetini kim belirleyecektir arkadaşlar? Baba belirleyecektir. Çünkü annede gonozom olarak tek çeşit gonozom var. Sadece X gonozomu var. Dolayısıyla anneden tek çeşit gonozom gideceği için zigota babadan gelen X veya Y cinsiyeti belirleyecek. Dolayısıyla çocuğun cinsiyeti babadan gelen spermin taşıdığı eşey kromozomuyla belirlenmektedir. Baba çocuğuna kalıtım yoluyla X kromozomunu vermişse çocuk kız olacaktır. Y kromozomunu vermişse çocuk erkek olacaktır. Az önce de söylediğimiz gibi annenin yumurta hücresi cinsiyet kromozomu olarak sadece X kromozomunu taşır. Döllenme sonucunda oluşan zigottaki cinsiyet kromozomları XX şeklinde ise çocuk kız olacaktır. Eğer zigot XY kromozomuna sahipse çocuk erkek olacaktır. Şöyle bir bakacak olursak erkek ne dedik? Kromozom formülü nedir? 44 artı XY. Dişi için ne demiştik? 44 artı XX. Dişi gamet olarak sadece tek çeşit gamet oluşturabilir. O da nedir? 22 artı X. Çünkü XX tek çeşit gonozom var. Erkeğe baktığımız zaman erkek iki çeşit gamet oluşturabilir. Ya 22 artı X ya da 22 artı Y şeklinde olmak üzere. Eğer 22 artı X olan sperm hücresi 22 artı X olan yumurtayı döllerse 44 artı XX dişi bireyler oluşur. Eğer 22 artı Y olan sperm hücresi 22 artı X olan yumurta hücresini döllerse 44 artı XY yani erkek bireyler oluşur. Bu şekilde eşey belirlenir, yani cinsiyet belirlenir insanlarda.
İnsanın otozomal kromozomları, yani vücut kromozomları homolog çiftler halinde bulunur. Homolog kromozomların üzerinde aynı genlerin farklı allelleri bulunabilir. Yani bunu daha önceki slaytlarımızda da söylemiştik. Otozomal kromozomlar homolog çiftler halinde bulunur. Bunlardan bir tanesi anneden, diğeri babadan gelen allellerle belirlenir. Bu allellerin her ikisi aynı da olabilir, farklı da olabilir demiştik. Ama aynı gen olmak zorundadır diye ifade etmiştik. X ve Y kromozomlarının uzunlukları birbirinden farklıdır. Az sonra bunu şekil olarak da göreceğiz. Y kromozomu daha kısadır. X kromozomu üzerinde bulunan genlere X'e bağlı genler, Y kromozomu üzerinde bulunan, sadece Y kromozomu üzerinde bulunan genlere ise Y'ye bağlı genler denir. Erkekler ve dişiler farklı sayıda X kromozomu taşıdığı için dişide 2 tane X var, erkekte 1 tane X var. Bu nedenle bu kromozomun üzerindeki genlerin kalıtım şekli otozomları üzerinde yer alan genlerin kalıtım tarzından farklıdır. Aşağıda görüldüğü gibi, yani burada görüldüğü gibi X gonozomları tam homologtur. Yani X'lere baktığımızda X'ler birbirinin aynısı, tam homolog. Bu yüzden dişilerdeki tüm özellikler iki genle kalıtılır. Çünkü tam homologtur. X'ler ve dişide de iki tane X vardır. Erkeklerde X ve Y gonozomları, bakın X ve Y gonozomları tam homolog değildir. Homolog olmayan kısımlardaki özellikler tek genle kalıtılır. Baktığımız zaman X ve Y'nin homolog olan bölgeleri şu altta gösterilen bölgeler. Ama şu bölge sadece X'e ait olan bölge, şu bölge ise sadece Y'ye ait olan bölge. Bu nedenle bunlar homolog olmayan kısımlar. Homolog olmayan kısımlardaki özellikler tek genle kalıtılır. Bakın X ve Y kromozomunu burada şekil olarak görüyoruz. Y X'e göre daha kısa. Evet, burada yine daha açık görüyoruz. X kromozomu, X gonozomu ve Y gonozomu. Baktığımız zaman şurada X ve Y gonozomunun homolog parçaları, yani aynı genleri taşıyan parçaları var. Bunlar tam renk körlüğü ve retinitis pigmentosa olan genler hem X'te hem de Y'de aynı olarak taşınıyor. Ama sadece X'te taşınan genler de var tabii ki.
Buna X'in Y ile homolog olmayan parçası, yani Y ile aynı olmayan parçası deniliyor. Sadece X kromozomu üzerinde bulunuyor bu genler. Örneğin renk körlüğü, kırmızı yeşil renk körlüğü geni. Örneğin hemofili hastalığı geni sadece X kromozomunda bulunuyor. Tabii ki şu morla gösterilen sadece Y kromozomunda bulunan özellikler de var. Bu da Y'nin homolog olmayan parçası. Ne ile homolog olmayan parçası? X ile homolog olmayan, yani aynı olmayan parçası. Bunlar da nedir? Kulak kıllılığı, balık pulluluk gibi özelliklerdir. X ve Y'nin homolog parçaları, yani aynı olan parçaları az önce gördüğümüz, yani şu parçalar aynı olan parçalar. Bu kısımda taşınan özellikler bir anneden diğeri babadan gelen iki genle belirlenir. Çünkü hem X'te var hem de Y'de var bu özellikler. Bu nedenle bu özellikler hem dişi hem de erkeklerde aynı oranlarda görülürler. X kromozomunun homolog olmayan parçası, yani Y ile homolog olmayan parçası sadece X'te bulunan özellikler. Bakalım, yani şuradan bahsediyor. Renk körlüğü, hemofili gibi özelliklerden bahsediyor. Bu kısımda taşınan özellikler hem dişi hem de erkeklerde bulunur, görülür. Çünkü hem dişide X var hem de erkekte X var. Dişilerde iki tane X olduğu için iki genle belirlenirken erkeklerde bir tane X olduğu için tek genle belirlenir bu özellikler. X kromozomuna bağlı karakterler doğrudan babadan oğula geçemez. Çünkü babadan oğula sadece Y kromozomu aktarılır. X kromozomu anneden erkek çocuğa aktarılır. Evet, Y kromozomunun homolog olmayan parçası, yani X aynı olmayan parçası, yani şu morla gösterilen yer sadece Y'de bulunan özellikler. Bu kısımda taşınan özellikler babadan gelen tek bir gen ile belirlenir. Bu özellikler sadece erkeklerde görülür çünkü dişide Y kromozomu yoktur. Eğer ki bu özellikler babada varsa erkek çocukta mutlaka %100 oranında görülmektedir. Neden? Çünkü Y kromozomu sadece erkek çocuğa babadan geçtiği için eğer babada bu özellik varsa mutlaka Y kromozomuyla erkek çocuğa geçecektir. Örneğin kulaklarında kıl bulunan bir babanın tüm erkek çocuklarının kulaklarında da %100 ihtimalle ne bulunacaktır? Kıl bulunacaktır. Çünkü Y kromozomunda taşınan bir özelliktir. Babadan oğula geçen bir özelliktir.
İnsanda X kromozomuna bağlı kalıtımın özelliklerine bakalım. X'e bağlı kalıtımda hastalık geni anne veya babadan alınabilir. Neden? Hem annede X var hem de babada X var. Bu grup genlerin erkeklerde görülme olasılığı dişilerde görülme olasılığının iki katıdır. Neden iki katıdır? Çünkü dişilerde iki tane X var, erkekte bir tane X var. Dolayısıyla dişilerde taşıyıcılık da özelliği olacak, erkeklerde taşıyıcılık özelliği olmayacak. Bu nedenle erkeklerde görülme olasılığı daha fazladır. Erkeklerin hasta olması için taşıdıkları tek, tek X kromozomunun hastalık genini taşıması yeterlidir. Neden? Çünkü erkeklerde tek bir tane X kromozomu var. Dişilerin ise hasta olmaları için taşıdıkları iki kromozomunda hastalık genini taşıması gerekir ki dişi hasta olsun. İki tanesinin taşıması gerekiyor. Her iki X kromozomunun da hastalık genini taşıması gerekiyor dişinin hasta olması için. Erkeğin hasta olması için bir tane X olduğu için tek bir X'te hastalık geni bulunması yeterli. Bu nedenle erkeklerde görülme olasılığı bu hastalıkların dişilere göre daha fazladır. X kromozom dominant kalıtımın özellikleri şunlardır. Yani X'e bağlı baskın kalıtımın özellikleri şunlardır. Hasta erkeğin kız çocukları hasta, erkek çocukları ise normal olur. Eğer ki hastaysa bir erkek X'e bağlı dominant bir özelliğin kalıtımıyla ilgili kız çocukları hasta olacaktır, erkek çocukları ise normal olacaktır. Hasta kadının kız ve erkek çocuklarının yarısı hasta olacaktır. Hastalık babadan oğula geçmez. Çünkü X kromozomu anneden oğula gelir. Babadan oğula Y kromozomu gelir. O nedenle hastalık babadan oğula geçmez. Hasta erkek çocuğun annesi de mutlak hastadır. Çünkü X kromozomu anneden erkeğe geleceği için. Dişilerde görülme olan oranı erkeklerden daha yüksek olacaktır. X kromozomal resesif kalıtımın özellikleri de şunlardır. Yani X'e bağlı çekinik özelliklerin kalıtımı da şu özelliklere sahiptir. Hastalık çoğunlukla erkeklerde görülür ve bunların anneleri normal fakat ilgili gen için taşıyıcıdır. Hastalık babadan oğula geçmez çünkü babadan oğula Y kromozomu geçer. Az önce de söylemiştik. X erkek çocuğa anneden gelir. Hasta erkek sağlam kadınla evlenirse kız çocuklarının tümü taşıyıcı, erkek çocuklarının ise tümü sağlam olur.
Taşıyıcı kadın sağlam erkekle evlendiği zaman kız çocuklarının yarısı normal, yarısı taşıyıcı, erkek çocuklarının yarısı sağlam, yarısı hasta olacaktır. Hasta erkek taşıyıcı kadınla evlenecek olursa kızlarının yarısı hasta, yarısı taşıyıcı, erkeklerin ise yarısı hasta, yarısı sağlam olur. Hasta kız çocuğunun babası mutlak hastadır. Hasta bir dişinin bütün erkek çocukları da hasta olacaktır. Bunları sorularda daha iyi pekiştireceğiz. Bunlara bağlı soruları çözerken daha iyi anlayacağız. Şimdi bir uygulamayla yapalım. X kromozomu üzerinde çekinik genle taşınan bir karakter ile ilgili olarak birinci yargı. Hasta bir dişinin tüm erkek çocukları hastadır. 2. Hasta bir dişinin tüm kız çocukları hastadır. 3. Hasta bir erkeğin babası %100 hastadır. 4. Hasta bir dişinin babası %100 hastadır. Şimdi ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi bunları nasıl yapacağız? Bir bakalım. X kromozomu üzerinde çekinik genle taşınan bir karakter diyor. Yani X kromozomu üzerinde küçük harfle taşınan çekinik gen nasıl gösteriliyordu? Küçük harfle ifade ediliyordu. X kromozomu üzerinde küçük harfle taşınan bir karakterle ilgili olarak diyor. Bakalım şimdi çözümüne bakalım. Erkek çocuk birincinin çözümü. Erkek çocuk X kromozomunu sadece anneden aldığı için doğrudur. Şimdi birinci yargıda ne diyordu? Hasta bir dişinin tüm erkek çocukları hastadır. Eğer ki anne X kromozomu üzerinde çekinik bir geni taşıyorsa ve X erkek çocuğa anneden gelecekse, dolayısıyla erkek çocuk X kromozomunu sadece anneden aldığı için erkek çocuklarda hasta olacaktır. Doğrudur. İkinciye bakalım. Kız çocuğu X kromozomunu hem anneden hem de babadan aldığı için anneden gelen çekinik hastalık genini bastıracak baskın gen babadan gelebilir. Yani yanlıştır. Şimdi bakalım ne diyordu? Hasta bir dişinin tüm kız çocukları hastadır. Şimdi kız çocuk az önce de söylediğimiz gibi bir X'i anneden bir X'i babadan alacaktır. Dolayısıyla anneden hastalık geni geldi ama babadan ne gelme ihtimali var? Sağlam gen gelme ihtimali var. Dolayısıyla hasta bir dişinin tüm kız çocukları hastadır öncüsü yanlıştır.
Üçüncüye bakalım çözümüne. Erkek X kromozomunu babadan almaz. Dolayısıyla böyle bir ifade doğru olmaz. Ne diyordu bakalım? Hasta bir erkeğin babası %100 hastadır. Şimdi hasta bir erkeğin babası, hasta erkek X kromozomunu kimden almıştır hastalık genini? Anneden almıştır. Dolayısıyla hasta bir erkeğin babası %100 hastadır demek yanlış bir ifade demektir. Dördüncünün çözümüne bakalım. Dişi hasta ise babadan kesinlikle hastalık geni olması gerekir. Dolayısıyla baba kesinlikle hasta olacaktır. Evet, bakalım. Hasta bir dişinin babası %100 hastadır. Şimdi hasta bir dişiden bahsediyoruz. Yani XX kromozomundan bahsediyoruz. Dişiye X'in biri anneden, diğeri babadan gelecektir. Dişinin hasta olması için her ikisinin üstünde de çekinik gen olmalıdır. Dolayısıyla babadan ne gelecektir? Çekinik gen gelecektir. Dolayısıyla hasta bir dişinin babası da %100 hasta olacaktır. O zaman bu ifadelerden birincisi ve dördüncüsü doğrudur diyoruz. X kromozomuna bağlı kalıtım. X kromozomundaki genlerle aktarılan karakterlerden en çok bilinenleri kısmi renk körlüğü, hemofili ve kas distrofisidir. Şimdi kırmızı yeşil renk körlüğüyle, yani kısmi renk körlüğüyle başlayalım. Kırmızı ve yeşil renk körlüğü X kromozomunda bulunan çekinik bir genle kalıtılır. Şimdi kırmızı yeşil renk körlüğü ne demek? Bu hastalığa sahip kişiler kırmızı ve yeşili ayırt edemezler ve bu hastalığa ne diyoruz? Kırmızı yeşil renk körlüğü diyoruz. Bu hastalık da X kromozomunda bulunan çekinik bir genle aktarılıyor. Bu gen X üzeri küçük r ile sembolize edilir. X üzeri büyük R ise normal görme genidir. Dişilerde iki tane X kromozomu olduğundan renk körlüğünün ortaya çıkabilmesi için çekinik renk körlüğü geninin her iki X kromozomu üzerinde de bulunması gerekir. Yani her iki X'te de küçük r bulunması gerekir. Erkeklerde X üzeri büyük R Y normal erkeği ifade ederken X üzeri küçük r Y renk körü erkeği ifade eder.
Erkeklerdeki Y kromozomu X kromozomdaki renk körlüğü geninin etkisini bastırabilecek bir allele sahip değildir. Bunun nedeni nedir peki? Y kromozomunun X kromozomu ile homolog olmamasıdır. Sadece bu özelliğin X kromozomunda taşınmasıdır. Şimdi baktığımızda bu özellik bakımından dişi ve erkeklere baktığımızda ne dedik? Bu sağlam bireyler X üzeri büyük R ile ifade edilir. Hasta bireylerde X üzeri küçük r ile ifade edilir. Şimdi dişilerde iki tane X olduğu için iki tane X'in her ikisinde de büyük R geni olabilir. Bu dişiler normal fenotipe sahip olan dişilerdir. Dişilerde iki tane X var dedik. Bir tanesi büyük R'ye, bir tanesi küçük R'ye sahip olabilir. Bu dişiler taşıyıcı dişilerdir ama yine normaldirler, yani hasta değildirler. Fakat bu geni, renk körlüğü genini taşırlar. Ya da dişilerin her iki X kromozomu da küçük R'yi taşıyabilir. Böyle dişiler de renk körü dişilerdir. Erkeklerde bir tane X kromozomu olduğu için ya büyük R'yi taşıyacak X kromozomu ya da küçük R'yi taşıyacak. Yani erkekler ya normal ya da renk körü olacaklar. Dolayısıyla gördüğünüz gibi erkeklerde taşıyıcılık olmaz. Bu nedenle erkeklerde görülme ihtimali bu hastalığın daha fazladır dişilere göre. İkinci hastalıkta hemofili, yani kanın pıhtılaşmaması. Bu ölümcül bir hastalıktır arkadaşlar. Hemofilide kanın pıhtılaşması için gerekli proteinlerin bir ya da birkaçının eksik olması kanamaların uzun süre devam etmesine neden olur. Böylece kan kaybı nedeniyle ölüm meydana gelecektir. X kromozomu üzerinde çekinik bir genle kalıtılan bir hastalıktır. Az önce renk körlüğünde olduğu gibi, kırmızı yeşil renk körlüğünde olduğu gibi, dişinin hemofili hasta olabilmesi için hem annesinden hem de babasından X üzeri küçük h genini alması gerekir. Hemofili hastası bir kadının bütün erkek çocukları annelerinden X üzeri küçük h'yi alacakları için hasta olacaklardır erkek çocukları. Şimdi baktığımız zaman aynı şekilde renk körlüğünde olduğu gibi dişi XX, erkek XY.
X üzeri büyük H sağlam geni, X üzeri küçük H'de hasta yani hemofili geni ifade ettiğinden, dişi de iki tane X olduğundan ikisinde de büyük H olursa normal dişileri ifade eder. Birinde büyük H, birinde küçük H olursa bu taşıyıcı fakat yine normal dişileri yani hasta olmayan dişileri ifade eder. Ancak hemofili genini taşımaktadır. Yani çocuklarına bunu aktarabilir. Dişide eğer iki tane küçük H olursa bu da hemofili hastası demektir. Erkeklere bakacak olursak erkekler bir tane X'i taşıdıkları için, bu da X kromozomunda taşındığı için ya büyük H'yi ya da küçük H'yi taşıyacaklar. Yani ya normal olacaklar ya da hemofili hastası erkek bireyler olacaktır. Şimdi görüldüğü gibi yine erkeklerde taşıyıcılık olmaz bu hastalıkla ilgili. Bu nedenle erkeklerde görülme sıklığı dişilere göre daha fazladır. Geldik insanda kas distrofisine. Bu da tehlikeli bir kas hastalığıdır. Hastalığın ortaya çıkmasına kaslarda normal olarak bulunması gereken bir proteinin olmayışı yol açmaktadır. Bu hastalıkta hasta bireylerin kasları günden güne zayıflar ve hasta 20'li yaşlara gelmeden hayatını kaybeder. Şimdi geldim Y kromozomuna bağlı kalıtıma. Y kromozomunun X ile homolog olmayan bölgesinde aktarılan kulak kıllığı ve balık pulluluk gibi bazı karakterlerdir. Sadece erkeklerde görülür çünkü dişilerde Y kromozomu yoktur. Hasta babanın sadece bütün erkek çocukları hastadır. Kız çocuklarında hiçbir zaman bu hastalıklar görülmez. Çünkü kız çocuklarında Y kromozomu bulunmaz. Burada genlerin baskın olması ya da çekinik olması önemli değildir. Çünkü etkilerini örtecek başka bir alel yoktur. Çünkü bu hastalıklar sadece Y kromozomundan taşındığı için sadece erkeklerde görülen hastalıklardır. Bu nedenle dişilerde hiçbir zaman görülmezler. O nedenle Y kromozomuna bağlı kalıtılan hastalıklar sadece erkeklerde görülür diyoruz. Dişilerde görülmez. Sadece babadan oğula geçen hastalıklardır. Evet arkadaşlar, X ve Y kromozomuna bağlı kalıtımı gördük. Bir sonraki slaytta bunların sorularını çözeceğiz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.